Well done, mate. You won it.
Michael Schumacher, how pleased will he be?
And Senna goes through into the lead. İstanbul'da Türkiye Grand Prix'sinde Lewis Hamilton kazanıyor. Ay ay ay!
Das F bir'den herkese merhaba. Kanada G P sonrası yine beraberiz.
Merhaba.
Evet, Berk, nasıl düşünüyorsun yarış hakkında genel olarak?
Albon diye düşünüyorum ben.
<laughs> Şaşırtmadı.
İnanılmazdı.
Boşuna tier liste yukarılara taşımamışız.
Yani evet, bu arada tier list videosunu izlemediyseniz ki izlemediğinizi tahmin ediyorum. Ne kadar az izlendiğini görünce izlemenizi tavsiye ederim.
<laughs> Evet. Ne kadar haklı olduğumuzu oradan da göreceksiniz. Mesela Hülkenberg'i de biraz yukarılara koymuştuk hatırlıyorsan. Pişman mıyım? Değilim. Gördüğün gibi adam az daha kaçıncı başlıyordu? İkinci mi? Üçüncü mü başlıyordu?
Yani o biraz iyilikten değil de şans.
<laughs> Kardeşim her, kendi şansını kendin yaratıyorsun işte. Böyle şeyler olabiliyor. Evet, ilginç bir yarıştı. Yani yer yer sıkıcı, yer yer eğlenceli.
Evet. Yani ant- antrenmanlar çok sıkıcıydı. Yani antre- zaten bir antrenmanı hiç yapamadılar.
Evet, o da
Diğerinde de sürekli bir şeyler oldu, kesildi. Yani araçla alakalı, lastiklerle alakalı pek bilgi sahibi olamadılar sonunda. Ama Ferrari'ler doğru tercih yapmış gibi gözüküyor. Sıralama turları ilginçti. İşte sıralama turlarının başında Zhou'nun çıkıp aracının e, gaz almaması, böyle söyleyeceğim. Sonra pite girip tekrar çıkabilmesi falan. İlginç bir sıralama turlarıydı. Tabii işte kırmızı bayrakları en iyi kullanan ve yüzde doksan dokuz oranında şansla Hülkenberg ikinci sırayı aldı. Ama daha sonra ceza yedi tabii. Herkes ceza yedi. dört kişi mi ceza yedi? beş kişi mi ceza yedi? Geçtiğimiz hafta Gasly Sainz'ı engellemişti. Bu hafta da Sainz Gasly'yi engelledi. Saçma sapan sürekli birbirlerini engelliyorlar. Bir de birbirlerine laf ediyorlar ya, o en saçma olan da o.
yani evet biraz.
Aa, çok tehlikeli. Birisi de demiyor ki kardeşim geçen hafta da sen aynısını yaptın.
Bir de ne bileyim ya, yani koskoca Ferrari'sin abi. Sen önüne bak ya. Yani Gasly'yle ne uğraşıyorsun abi sen?
Uğraştığını zannetmiyorum hiç. İlgilenmemiştir diye tahmin ediyorum. Muhtemelen Sainz'a arkadan gelen araçları doğru söylemiyorlardır diye tahmin ediyorum. A-
Çok yani beklerim abi gerçekten.
açıp dinlemedim.
Hı hı.
Belki de söylüyorlardır. Ama ya çok saçma bir anda, çok tehlikeliydi. Cezasını aldı sonunda.
Sıralama konusunda
Leclerc'in kötülüğünden bahsedeceğiz.
yok abi, Albon'un yani ve Williams'a şapka çıkarmak istiyorum. Yani gerçekten çok cesur bir hareketti. O, o an soft'a geçmek hiçbir baba yiğidin harcı değilmiş. Sadece Albon ve Williams yapabildi bunu.
E, birkaç saniye sonra kırmızı bayrak sallansa e, Hülkenberg'in önündeydi Albon.
Evet. Ve yani gerçekten e, çok iyi iş başardı. Ve yani yarış boyunca da bunu sürdürdü. Gerçekten adam dedi ki yani ben burada bu şans şu an yüzüme güldü ve bunu tutunacağım dedi. Her şeyi yaptı ya adam. Gerçekten yani iyi bir pilot ya.
Biraz da pistin araçlarına çok uymasıyla da alakalı. Geçen sene de benzer bir performans sergilemişti.
Evet. Bir de konuşuyorduk hani Kanada, hani Williams'ın Kanada performansı ne olacak merak ediyoruz demiştik zaten.
Evet.
Ama tabii ki yani şans da biraz. Şimdi Russell'ın abuk subuk bir... Abi ya Russell o çarpışmadan sonra nasıl lastiğini kanadını değiştirip devam edebilir ya? İnanamadım ya. Ya bu araç Mercedes olmasa arkadaşlar ikiye bölünmüşler herhalde. Yani öyle bir çarpışmada nasıl olabilir ya? Ya sen herhangi bir otomobilin Mercedes dışında bunu yapabildiğini gördün mü? Ben görmedim ya. Böyle bir çarpışmada süspansiyon patlar yani. Paramparça olur, dağılır arka teker kopar falan. <laughs> Önünden gider teker adamın yani. Biz böyle şeyler görüyoruz.
Bana komik gelen aynı hatayı Verstappen yapıp Verstappen'in çarpmamasıydı.
Evet evet. Bir de Verstappen gülüyor falan ya böyle. Az daha yarışı mahvedecektim.
Ha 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 ha.
<laughs>
Çok aşırı sahte.
Ya adam o kadar rahat ki artık yani.
Evet.
Yarış mahvolsa bile e, neyse bir dahakine alırım ya falan modunda muhtemelen.
Peki şimdi yarışın başında ve sonunda Hamilton-Alonso mücadelesi gördük. Hatta içinde de diyebiliriz. Sen Hamilton'ın Alonso'yu geçebileceğine inandın mı?
İnanmadım tabii ki. Yani çünkü Alonso daha kötü otomobillerle bir süre tutabiliyor da Hamilton'ı yani. Öyle kolay geçmesi kolay bir pilot değil öyle hemen. Ama ben şeyi anlamıyorum. Hamilton çok rahat pes ediyor abi. Seninle daha önceki programlarda konuşmuştuk. Hamilton eskisi kadar tutunmuyor yani yerine sanki. Yani nasıl olsa geçecek bu araç, çok risk almayayım diye düşünüyor sanki.
Ya abi adam birkaç tur hızlanıp geçmeye çalışıyor. Sonra bir bakıyor adam, önündeki adam aslında lastiklerini koruyormuş. Ne yapsın yani?
Şey
Şey yapabileceği bir şey yok. Bir süre sonra zaten hani ilk lastikleri değiştirdikten sonra ilk birkaç turda geçemeyince geçme şansı yok sonra.
bir de e,
Önündekinin lastikleri daha geç öleceği için.
bir de şey var. Yakıt sisteminde bir problem varmış Alonso'nun e, bir ara.
Hı hı.
O yüzden yavaşlamış. Hamilton'da yani bu ara gerçi ben de izlerken şey olmuştum yani. Bir dakika ya, Hamilton nasıl yaklaşıyor bu kadar, böyle bir buçuk saniye falan düşürdü bir ara farkı.
Evet.
Ama meğer o yakıt problemden dolayıymış. Biraz gazdan çekmiş ayağını Alonso.
Yani yakıt probleminden çok, e, yakıtı doğru kullanamamanın yarış sonunda gelip poposunu ısırması bir problem değil yani.
Hmm. Yakıt bırakma.
Kendi tercihleriyle daha az benzin koyup.
Evet. Şeyde Vettel'de daha önce yaşadıklarını yine yaşamamak için e, muhtemelen.
Evet.
E, tabii orada biraz e, frenle alakalı bir problem olduğunu düşünmüş Mercedes Alonso'nun. Zaten telsizden konuşuluyordu.
Evet.
Ama tabii doğal olarak geçemiyorlar. Yani zor abi, ben hiç düşünmedim öyle.
Yani
Şu anki durum şartlarda Alonso'ya geçebilmesi pek mümkün gözükmüyor.
yarışın başında startta geçince, bu arada orada da araçla alakalı bir sorundu herhalde. Çünkü aralarında sıfır nokta sıfır bir sani-, salise var. Saniye var reaksiyon zamanında.
Hmm.
Aslında benzer reaksiyon zamanlarında kalkı-, kalkıyorlar ama hızlanamıyor Alonso. Alonso'nun arkasındaki Russell da hızlanamıyor. Belki olduğu, oldukları yerle alakalı bir şey mi bilemiyorum. Belki de o, o tarafla alakalı bir şeydi. Ama, ama diğer taraftan diğer pilotlar hızlanabildi.
Belki de.
Bilemiyorum.
Yani ben de bilemedim orada. Yani Hamilton çok iyi kalktı gözüktü ama hakikaten bir yolun o tarafında da bir sıkıntı olabilir. Ama yani az daha Norris şeyi de geçecekti. Norris diyorum. Russell da geçecekti Alonso'yu. Son anda kurtardı Alonso.
Evet. Şey için ne diyorsun ya? Pite girdiler. Önüne çıktı da Alonso böyle önüne şey çıkmış gibi bir anda fil çıkmış gibi bir hareket yaptı.
Ha. Ya orada biraz yani yani şimdi Alonso biraz şey bir adam. Hani çakal bir adam. Biraz hani kendine yapılanı göster gösteren bir adam.
Evet.
Ee, ama biraz da endişe verici bence bir taraftan da. Yani korkmuş da olabilir ama korktuğunda gösteriyor yani orada biraz.
Peki Tot Peki, peki Toto'nun dalga geçmesini gördün mü?
Yok, görmedim.
Kamera Toto'yu çekti. Toto şöyle yapıyor.
Ha, onu onun için mi yaptı? <laughs>
Evet. <laughs>
Ben de Allah Allah neden bahsediyor falan. Russell'dan, Russell'ın kazadan sonra acaba Russell'dan mı bahsediyor falan oldum da.
Yok yok. Yok. E, Alonso yani as, Alonso gazdan çekmiyor ayağını. O yüzden ceza almadı bu arada, merak ediyorsanız Hamilton.
Hı.
Gazdan çekmiyor ama sanki çarpacakmış gibi böyle son anda kurtarmış gibi bir hareketler falan yapıyor.
Çakal. <laughs>
<laughs> Norris de benzer şeyden ceza... O da Norris de mi ceza almadı ya? Norris çünkü şeyden ceza aldı.
Norris beş saniye.
Trafiği yavaşlatmaktan ceza aldı.
Evet, o şeyden almadı sanırım, pit yolundan.
İlginç. O şaşırtıcı. Onunki çünkü tehlikeliydi.
Evet, kendi evinde e, yarışan Stroll'ümüzden efsane bir performans izlemedik mi? <laughs> Kim böyle bir performans görmek istemez ki?
Stroll'den mi?
Abi Stroll sence hala duracak mı? Ne diyorsun ya? Stroll konusunda gerçekten yarışta bunu düşündüm.
Ya şimdi
Ya belki bunu konuşmam lazım dedim. Stroll daha ne kadar devam eder sence? Yani bu adam ölümsüz mü yani? Sürekli babası patron olduğu sürece yarışacak <laughs> elli yaşına kadar mesela.
şimdi şöyle düşünmek lazım. Stroll'ün yerinde başkaları da vardı bu yarışta ve onlar da geçemedi önündekileri.
Hı.
Yani Russell e, önündekiler hata yapmasa geçemiyordu. İşte Norris şey zoruyla bir kişi falan geçti. D R S treninde takılan herkes çok zorlandı.
Di- diğer treni.
Yani dolayısıyla bu yarış özelinde Stroll'le mi alakalı bilemiyorum.
Çok yapabileceği bir şey yok diyorsun. Ee, ama
Yani tabii ki sıralamada daha önde olma, bazı anlarda daha iyi şeyler, tercihler yapma olabilir.
yani evet, neden yani neden sürekli oradasın abi? Ben neden Stroll'ü, yani Alonso neden en önde, Stroll'ü neden en sonda görüyorum ya ben? Çok acayip ya. Yani babası falan ne düşünüyor acaba ya, biz yapıyoruz bu çocuğa yatırım ama. <laughs>
A- aferin oğluma, yarışın son anında adam geçti. Biliyorsunuz herhalde, gördünüz yani. Ee, son düzlükte yarışın son anında Bottas'ı geçti ve fazladan puan aldı. Yani Norris'in cezası olmadan olmasa son anda onunculuğu almış olacaktı.
Evet.
Yani son anda puanı almış olacaktı. Yine de e, İyiydi yani.
Evet.
Bottas'ın da burada kulaklarını çınlatmış olalım.
Evet, Bottas
Ayıp yani, adam Albon kaç tur? kırk tur falan <laughs> herkesi neredeyse tuttu. Abi bir tur tut yani, bitiyor yani. Bir tur bile değil yani, bir viraj ya tutacağım.
gerçekten ya. <laughs> Ama Bottas sevmiyor öyle şeyleri abi.
Yani bir önüne kırayım, bir zorlayayım, öyle bir şey yok.
<laughs> Bottas yapamıyor adam bir şekilde. Yani
Birisi beni geçiyorsa geçsin.
ama adam hızlı bir adam aslında. Yani iyi, iyi araç olduğunda elinin altında sıralama turlarında ne kadar iyi olduğunu da gördük. Yarışlarda da ama adam yani birini geçmek ya da birini engellemek yok adamda yani.
Engellemeyi sevmiyor. İnsanların önünü açmayı seviyor.
<laughs> Aynen, yol veriyor insanlara.
E sen Stroll'e laf ediyorsun. Perez ne yaptı?
Ya Perez'de ne desem bilmiyorum. Biz Perez'e fazla mı puan verdik acaba ya tier list'te? Çok mu e, şey oldu? Perez gerçekten düşündürdü beni. E, ve bu yarıştan sonra senin kehanetlerine inanmaya başlayacağım yakında Ricciardo ile alakalı.
Yani yarışa
Yani bu, bu böyle giderse zaten yani bir iki yarış daha gitse Marko bunu tekme tokat atar abi.
yani
Kimse bakmaz gözünün yaşına.
olsun ama artık üzerinde baskı yok.
<laughs>
Önündekiler ceza almasa on üçüncü, on dördüncü falan olacaktı galiba. Yani öyle başlayacaktı. Neyse ki bir iki şey önde başladı. Ya Ferrari'lerin olayı ilginçti. Leclerc nedense e, Sainz'la bir e, Sainz daha iyi gözüküyor nedense. Yani o ikisinin araçlar arasında bir fark mı var, ne var bilemiyorum. Ama yani Sainz ceza almasa Leclerc ilk onda olmayacaktı yarış başlangıcında ve muhtemelen Sainz çok daha önünde bitirecekti Leclerc'in. Ama daha sonra Leclerc'i geçmesine falan izin vermediler. Zorlamasına bile izin vermediler.
Sainz'a da izin vermediler ki. Sainz sürekli Leclerc'e şey dediler.
İşte Sainz'e izin vermediler zaten.
Sainz seni geçmeyecek deyip durdular ya.
Leclerc. Evet.
Bu mu abi birinci pilot? Bu mu süper yetenek, bu mu oluyor yani?
Ya ama ama bu ara, lastik koruma nedeniyle muhtemelen bunu yaptılar. Dolayısıyla onu anlayabiliyorum. Yani lastiklere zarar gelmesin mücadele ederken.
Ama bir şey söyleyeyim bu.
Ya da bu salaklar birbirine çarpar falan diye düşünmüş de olabilirler.
<laughs> Abi bu demoralize eden bir şey değil mi ya insanı? Merak etme Sainz şey, Verstappen'e diyorlar böyle, merak etme Perez seni geçmeyecek.
Öyledir ama o da o da o da ceza almasaydı kardeşim.
<laughs> Ama yine yani Ferrari'den son zamanların <laughs> en iyi performansını görmüş olabiliriz. Takım olarak da iyiydi.
Evet, iyi bir taktik yaptılar.
Her ne kadar burada Russell'ın kendi kendini yok etmesi nedeniyle de biraz önde olsalar da ve Perez de tabii aynı şekilde kendi kendini yok etti. Yoksa yine aslında üçüncü takım olarak yerlerini alacaklardı yani. Biraz şansına da iyi yerdeler aslında. Yani tabii ki belli bir stratejiyle sonuçta Perez de hata yaptığı için geride. Yani hak ettiler sonuçta ama yani hız olarak yine Ferrari aslında buraya gelemezdi muhtemelen.
Hı hı.
Daha farklı şeyler yaşansaydı.
Norris beni biraz üzdü. Yani iyi performans performans gösterdiği bir hafta sonunda böyle bir salaklık yaparak ceza alıp ilk onda yer alamaması biraz üzücüydü.
Evet.
Hem geçiş, yani herhalde bu hafta sonu en iyi geçişleri o yaptı. O yaptı diyebiliriz.
Güzel bir Piastri'den de güzel bir performans gördük.
Piastri'nin de performansı iyiydi.
Yani McLaren için daha iyi bir hafta sonu olabilirdi gerçekten. Hem McLaren için hem Norris için ben de üzüldüm. Yani umarız yaz arasından sonra toparlarlar ya biraz daha.
Ama yani kendi hatası.
Yani McLaren daha önde olsa biraz daha eğlenceli olacak yarışlar bence. Ama Albon'un zaten yedinci olması yeterince tatmin etti.
Bulabilsem şey yapacağım ya, şu arabesk konserlerinde bant takarlar ya.
<laughs>
Albon bandıyla dolaş.
Bayağı iyi işti ya. Ya gerçekten Russell böyle bir ara yaklaştı. Dedim ya geçmesin Russell, ne olur bir şey olsun da Russell geçmesin falan diyorum böyle. Evet sonra neyse zaten olması gereken o değil miydi abi?
Neyse ki aracı bozuldu.
<laughs> Ya abi inanamıyorum ya. Pite girdi, lastiği değiştirdiler, kanat taktılar, adam çıktı böyle. Ben ağzım açık izledim yani. Nasıl olur ya böyle bir şey diye.
Ya benim orada anlamadığım hasar görmeyen freni sorun çıkardı.
Vallahi bravo.
Ya acaba hasar gören frenlerine daha az yük bindi de e, bindirdiler de sol önü mü zorladılar, anlamadım.
Hmm.
Yani başka yerden problem çıkması gerekirken başka yerden çıktı. Ya zaten bu arada yarış içinde de gördük Russell'ın önündekileri geçmeyi geçmekte bu kadar zorlanmasının sebebi her düzlükte e, açılıp aracı hava almaya çalışması. Frenlere hava gitmesi için arkasına geçmiyor önündeki aracın, dışarı çekiliyor.
Hmm. Hı hı.
İlginçti.
Aslında Russell'ın da o anlamda iyi bir performansı vardı diyebiliriz yani o hatayı yapmasa e, çok daha iyi bir yerde olabilirdi.
E ama yani yapmayacaktı o hatayı.
Nyck de Vries de e, şaşırtmadı. Şey Magnussen'le <laughs> sanki Magnussen'den nefret ediyormuş gibi dakikalar yaşadık.
Ben de çok eğlendim.
<laughs>
İki denk yetenekli pilot ve iki denk araç <laughs> gitti geldi.
Adam önce Magnussen'i geçmeye çalışırken herifi böyle yavaşlattı.
Evet.
Russell geçti bunları.
Hmm.
Norris mi geçmişti? Russell geçiyor galiba.
Russell geçti.
Ondan sonra da adamın öyle bir yerde böyle frenleme yaptı ki şeyi de Magnussen de dönemedi, böyle kitledi adamı da. Ya gerçekten Magnussen yerinde olsam inerdim araçtan.
Ondan sonra da Magnussen Magnussen çıkamasın diye arkasına paralel park etti.
<laughs>
O da çok ilginçti.
İnanılmazdı ya gerçekten.
Daha sonra tekrar mücadele ettiler bu arada. Bu sefer Magnussen galip çıktı. İlginçti ya. İki, iki denk takım ve iki denk pilotun mücadelesi olarak yorumladım ben.
Keyifli anılardı bence de. Ben de keyif aldım bayağı izlerken.
Evet, onun dışında bu hafta sonu için aslında De Vries fena gitmiyordu. Kötü oldu onun için. Zhou'dan biraz e, kötü bir performans geldi. Hülkenberg e, beşinci başladığı yarışı on beşinci tamamladı. Aracının nefesi yetmedi. Ama diğer taraftan yani şunu da düşünüyorsun, yani bu kadar geçilmesi zor olan bir yerde biraz daha tutunamaz mı? Bunu da düşünüyorum.
Yani şöyle bir de bir şey var abi. Şimdi hani Albon'u konuşuyoruz, süper yetenek falan seviyoruz Albon'u.
Evet.
Bir taraftan da Williams'ın tek güncellemesi Albon'a geldi. Ve güncelleme iyi çalışmış da olabilir. Yani onun da yani orada en azından tutunuyor olabilmesinin sebebi olarak onu da söyleyebiliriz. Çünkü Williams'ta hani Albon yine önleri çıktığı oldu ama hiçbir zaman bu kadar tutunamamıştı. Tabii geçmesi zor bir pist olmasıyla alakalı da diyebiliriz ama
Bir Albon'un bir röportajını izledim. Neredeyse ağlayacak böyle. Bizim işte Parçaları yapacak şeyimiz yoktu. <laughs> Yani arabaya bir şey olsa değiştiremeyeceğimiz parçalar var. <laughs> Takım patronu da şey diye ağlamış işte, bizim bütün malzemelerimiz işte altmış yıllık filan. altmış yıllık bir teknolojiyle üretiyoruz. Ondan sonra onunla röportaj yapan adamlardan bir tanesi de diyor ki benle özel röportajında şey dedi diyor. Bizim kendimizi acındırmamız lazım ki bu işte regülasyonlar gelsin şey gibi, işte para kısıtlamaları filan gibi ki biz öndekilere yaklaşalım diyor.
Yani <laughs>
<laughs> Belki de ondan bilemiyoruz yani, bilerek de yapıyor olabilirler.
ya olabilir tabii ama sonuçta yani öndeki takımlarla Williams'ın, Haas'ın kaynaklarını zaten yani ya bunu zaten görmeleri lazım, yani acındırmaya gerek yok.
Evet. Ya mesela ya Haas iyi bir sponsorluk kaparken nasıl Williams kapamıyor? Logan Sargeant'ı neden aldın o zaman? Ya Logan Sargeant'ı büyük bir sponsor kaparım diye almadın mı Amerikalı? Yoksa Williams'ın sahibi de Amerikalı olduğu için
Ben şeyi anlamıyorum abi, bu kadar işte sporu Amerikanlaştırıyorsunuz, bir sürü Amerika'da pist yapıyorsunuz, işte medya yönetimini Amerikalılara veriyorsunuz falan.
sponsorlar yok.
Ha yani sporu desteklemiyor kimse yani. Bu nasıl iş ya? Çok ilginç gerçekten.
Ben de bunu merak ediyorum.
İlginç yani. Amerika ile alakalı bütün takımlar Haas da yani öyle. Bütün Amerika ile alakalı bütün takımlar açlıktan bitiyor yani.
Haas en azından bu sene parası var bu sene Haas'ın.
Yani onlar da o pit şeyini, alanını küçültmüşlerdi biraz daha hani iki yüz bin dolar tasarruf edebilmek için yani.
Çok mantıklı. Ben dışarıda neden durduklarını anlamıyorum. Ben onun sadece şov olduğunu düşünüyorum yani.
Yani bir de böyle böyle, böyle oluyorsa diğerleri de de yapmıyor, o da garip yani.
Evet.
Yani
Belki öyle bir tasarruf bile olmayabilir yani. Büyük şirketlerin havadan şeyleri var ya, işte şöyle yaptık ve bu kadar tasarruf sağladık filan.
hmm.
Aslında ortada böyle bir tasarruf yok. Çünkü o tasarrufu yapmak için harcadıkları para daha fazla filan. Öyle bir şey olabilir diye tahmin ediyorum. Podyuma üç şampiyonun çıkması hakkında ne düşünüyorsun? Alonso, Hamilton ve Verstappen. Bu çok büyütüldü.
Evet yani bir de Adrian Newey de vardı. Hepsiyle beraber bir tanesi de hani on iki pilotu, on iki şampiyon pilot gö- gören tasarımcı.
Orada mesela Hamilton gelse açıktan elden yirmi milyon dolar veririz dese. Niye?
<laughs> Bilemedim yani, Ferrari istemedim diyor. Çünkü İtalya'da da yaşamak istemiyordum demiş. Ee, ama yani Almanya için bir şey dememiş belki. Olabilir yani bilmiyorum.
Yok şey, İngiltere'de zaten Mercedes'in şeyi.
Ha doğru, İngiltere'de.
Ya biraz ötesinde işte Red Bull tesisi.
Ha. Vallahi abi bence çok büyütecek bir şey değil ya. Yani bu sonuçta bu adamlar yarışıyor. Ben böyle şeylere pek umursamıyorum açıkçası. Hani bunlar işte üç kişi yarışıyor şu an. Üçünü toplayın bilmem kaç dünya <laughs> şampiyonluğu ediyor. Evet yani ilginç bir şey. Yani çok başarılı pilotlar bunlar. Ve bu pilotlar ne kadar şampiyon pilot varsa gridin içinde o kadar ben mutlu olurum yani.
Evet.
Yani o kadar. Yani sadece o ilgi çekiyor. Çünkü hani bu adamların hepsi yetenekli ve ilginç şeyler yapabiliyorlar.
Hı hı.
Benim için burada daha çok seyirle alakalı önemli bu. Yani şeyle alakalı değil.
Yani o kadar ünvanı var.
Bu arada Verstappen'i hiç konuşmadık ama konuşacak bir şey olmadığından konuşmadık. Hamilton'la Verstappen'in arası iyileşiyor mu ya?
Abi bu adamların ikisi de
Rö- röportajlarda falan fena gözükmüyorlar.
e, çok iyi arkadaş olurlar abi onlar. Ama yarışta yakın değiller.
Evet.
<laughs> Bütün pilotlar için geçerli bu yani. Kim kimle yarışıyorsa onunla düşman oluyor yani, bu kadar basit.
Verstappen şu an herkesle kankadır ya.
Yani. E, Hamilton da öyle değil miydi abi? Sevgi pıtırcıydı.
Evet.
İşte kaybetsek de yenilsek de beraberiz hey falan yapıyordu böyle şeyde. <laughs> Bak onların hepsi bitti işte postların. O birinci olmanın psikolojisi abi.
Yani.
Dünya pamuğu bir şey oluyorsun galiba.
Röportajda, yarış sonrası röportajda birisi Hamilton'a şey soruyor. İşte yarış içinde sana şeyden bir şey dediler. Sen de dedin ki bırakın bu iş bende. Soru bu.
Hı.
Yani adama diyor, adama diyorlar ki yani Alonso'yu geçeceğim, bu iş bende dedin. Neden geçemedin diye soruyorlar.
Hı.
Adam da cevap vermiyor. Ne demek istiyorsun yani? Anlamadım bu. <laughs> Çok saçmaydı.
<laughs>
Bu arada geçtiğimiz hafta bu yarış hakkında tahminlerde bulunmuşlar. Kanada'da benim sıralamam Albon, Alonso, Sargeant <laughs> demiş Tunağan. Yarışın olayı da Perez'in mavi bayrak altında Verstappen'e okonluk yapması olur. Verstappen, Perez, Hamilton demiş Dozirlik. Tutmadı. Doğru bilgiler Alonso, Stroll, Hamilton demiş. Tutmadı. Verstappen, Hamilton,
Stroll'ü bu kadar öne koyman da ilginç bir şey <laughs> gerçekten.
Russell, Verstappen, Hamilton, Russell, Perez, Alonso demiş Kerim Orhan. Islak zemin olsaydı Verstappen, Hamilton, Alonso'ydu demiş. Verstappen, Leclerc, Perez demiş İsmail. Başka tahmin.
Yani makul ama
Yarışın olayı Verstappen ve Perez birbirine çarpacak. Ne çok tahmin gelmiş. Bence Perez'i göndermeleri hata olur. İlk pilota hem destek atsın hem hırs yapmasın, kendini düşünmesin. Arkada kalmasın, ayak uydursun. Uyduramıyor işte ama ayak.
evet.
Yani uydurabilse zaten Red Bull için tadından yenmez. Leclerc ısınma, ısınma turlarında kaza yapar.
Biraz uyduruyor gibiydi ama şu anda artık
Stroll de Q üçte kalacak diyorum demiş English School. Max'in arkasında Russell olacak. Seneye Ferrari'de Ricciardo'yu, Sainz'ı da Red Bull'da bekliyorum demiş. İlginç bir tahmin.
ilginçmiş hakikaten.
Sainz de yakışır Red Bull'a.
<laughs> Bence de yakışır.
Hatta mesela Verstappen Ferrari'ye geçse, Red Bull, Sainz ve Ricciardo olsa ya da Norris ve Sainz olsa.
Ya
Broship United.
olabilir. Norris'le Sainz olabilir. Ama şey, Hamilton'ın böyle Ferrari'ye geçme gibi söylentileri biliyorsun her dönem olur.
Sanmıyorum ya. Evet.
Sainz'ı çünkü sürekli, yani Leclerc dışında sürekli birilerini kötüleyen bir İtalyan medyası olduğu için hani Sainz'ın da böyle e, ipi çekiliyor yavaş yavaş. E, Hamilton'ı getirirler mi? Yani çünkü Hamilton Mercedes'ten beş yıllık kontrat istemiş diye duydum. Yani beş yıl ne yapıyorsun aga? Yani ben olsam vermem beş yıl Hamilton'a. Sen verir misin ya? beş yıl ne ya? Kaç yaşında adam bu? Ya bir taraftan Hamilton tamam iyi pilot da yani Bence Mercedes okey demez beş yıla.
Yani. Sanmıyorum.
Demez mi yani, yoksa der mi? beş yıla okey der mi?
Okey demez.
E sonuçta bu adamlar Russell'a yatırım yapacak artık. Russell'ın yanına çırak alacaklar. O yüzden belki öyle bir sorunda hani Hamilton acaba yokuşa mı sürmek için beş yıl dedi diye bir soru işareti oluştu kafamda. Yani Ferrari'ye o anlamda gidebilir mi dedim yani. Normalde de ben de ihtimal vermiyorum da. Hadi diyelim ki öyle olsun.
Evet.
Mercedes'e kim geçer sence? Hamilton'ın yerine kim alınır?
Hamilton'ın yerine Norris'i alırlar diye tahmin ediyorum.
Norris'i mi alırlar?
Evet. Ya bir boşluk olduğu an o üç takımdan birinin Norris'i alacağına çok eminim.
Peki Albon'u alsalar güzel olmaz mı?
<laughs> Almazlar ama. Muhtemelen Albon'u bir orta sıra takımı alır.
Yani sonuçta Williams hala Mercedes motoru kullanıyor. Aslında Mercedes pilotu sayılır ve Russell'ın yanına ikinci pilot olarak belki en azından deneyebilirler.
Evet.
Bence makul duruyor. E bir taraftan şey de öyle, Norris de öyle tabii.
Yani, yani ben Norris'i alırlar diye tahmin ediyorum.
Yani.
Albon'dan daha çok güven veren bir pilot.
Tabii aynen, daha yüksek ihtimal. Sadece orada biraz hani alfalık sıkıntısı biliyorsun, Rosberg Hamilton olayından sonra Mercedes'in bayağı korktuğu bir şey.
Hı hı.
Şu an bile bence korkuyor Russell ile Hamilton arasında sıkıntı olacak diye. O yüzden bence bu Hamilton olayını çok uzatmak istemeyeceklerdir yani. E çünkü bir iki sene sonra artık ikisi tehlike olacak gerçekten. Ellerinde patlayacak iki alfa pilot. O yüzden Norris böyle bir düşündürdü beni. Olur mu olmaz mı emin olamadım. Ondan Albon dedim yani.
Yani Hamilton Russell olabiliyorsa Norris Russell hayli hayli olur yani.
Doğru.
Bu F bir Akademi'ye hiç bakıyor musun? Ya ben gerçekten büyük bir rezalet olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorsanız kadınların yarışması için F bir Akademi diye bir şey kurdular. İşte altı takım mı ne var? Her takımın üç pilotu falan var. Ne canlı yayını var ne bir doğru düzgün highlight'ı var. Böyle haftalık şey videosu yapıyorlar. Hani işte bu hafta neler yaşandı diye video yapıyorlar. Ve hiçbir şey yok videoda yani. Röportaj falan yapıyorlar, komikli, şakalı falan.
Abi ben şeyi anlamıyorum yani, madem böyle bir şey yapacaksın, bu F bir Akademi'ye gelin, yarışlarda ekstra bir seans koyun ve hani şey olsun, burada kadınlar da test yapsınlar, yarışsınlar, arabayı görsünler ee, ve siz de zamanını görün. Yani sonuçta kadın diye daha yavaş sürecek hali yok yani, o eğer iyi bir pilotsa zaten yapar.
Yani işte
Değilse yapamaz yani, bu kadar basit.
e, kadınlarla erkekler arasında pist zamanı farkı olduğundan biraz fark ediyor yani.
E zaten o da o zaman zaten F birde yarışması mümkün değil. Niye boşa hayal satıyorsun öyle bir durum varsa?
Ya işte pist zamanı vermeye çalışıyorlar bu etkinliklerle. Ama yani biraz da insanların da izlemesi ve biraz popülerleşmesi lazım ki yani sonuçta sadece Formula bire gelmek iyi pilot olmakla alakalı bir şey değil.
Evet ya ama işte yani şunu demek istiyorum yani sen adam gibi pist zamanı verdikten sonra iyi bir eğitimden geçirdikten sonra işte F bir Akademi diye bir şey kuruyorsun. Ver abi iyice eğitimini.
Hı hı.
Dene. Aynı şekilde e, girsinler yani bu hani ne bileyim.
Ya en azından bazı hafta sonlarında Formula bir ile aynı takvimde olsa filan, izlesek filan.
Garip yani bu bir de şey ya, araba içinde yapılan hani futbol gibi bir direkt böyle ağır fiziksel hani kadın erkek beraber oynasınlar diyebileceğimiz bir şey değil. Orada hani çok daha farklı bir durum söz konusu ya basketbolda falan.
Evet.
Bu motor sporları yani burada basbayağı karışık olabilir yani. Umuyoruz. Olur. Ama yani şu haliyle yani gerçekten hani şey gibi. E biz de böyle şeyler yapıyoruz demek için yapılmış bir iş gibi duruyor yani.
O zaman bir videonun daha sonuna mı geliyoruz Alper ya?
Gelelim. Yani arada video çekemeyebiliriz. Tatilde olacağım. İstersen ufaktan bir <laughs> ufaktan bir Avusturya <laughs>
Zenginlik işte arkadaşlar. Ben, ben evdeyim. Formula bir oynayacağım evde.
Avusturya G P tahmini yapabiliriz istersen. Çok kısa. Ya bence zaten helal be.
Ferrari diyorum ulan. Leclerc diyorum.
<laughs> Abi Avusturya'da ben Red Bull kötüyken bile ne kadar iddialı olduğunu gördüğüm için Verstappen bence Perez iki olur artık.
Verstappen'e bir şey olacak diyorum. Hatta Leclerc, Sainz, Hamilton diyor.
Olur. <laughs> Şey olacak değil mi? İki pilot birbirine çarpıp iki Red Bull yana döne döne gitti, yanarak gidecekler.
Bilmiyorum nasıl. Pe- Perez hiç ortamda da olmayabilir.
<laughs>
Perez böyle çok aşağılardan sıralama turlarını tamamlamış falan olabilir.
Doğru. Yok ya bence Perez burada ikinci olur. Verstappen de birinci olur. Üçüncü de Alonso olur. Bence çok sıradan bir. Yani pisti çok seviyorum ama <laughs> ya pist güzel bir pist, seviyorum ben.
Göreceğiz. Bence benimki tutacak.
Yani biraz sıradan bir yarış olabilir.
Göreceğiz.
İlk üç için en azından.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Temmuz ayında bir sonraki ay görüşmek üzere.
<laughs> Hadi bay bay, görüşürüz.